Hiç merak ettiniz mi? Bir yıl boyunca her gün Beyaz Filo Oto Kiralama hissesine yüz T L yatırsaydınız ne olurdu? Geçmiş verilere dayalı bu simülasyonda günlük yatırımın bir yıldaki olası etkisini animasyonlu grafikle göreceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir, sadece bir senaryo. İşte bir yıllık sabrın ve stratejinin rakamlara yansımış hali. Peki siz bu sonucu nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki analizde hangi hisseyi görmek istersiniz? Yazın, konuşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.